Değerli arkadaşlar, Mesih'in Müjdesi programına devam ediyoruz ve Romalılar 3. bölümün 21. ayetine kadar geldik. Şimdiye kadar aslında biraz da kötü haberi gördük. Yani daha müjdeye tam gelemedik. Çünkü müjdeyi anlamak için, Mesih'in niçin geldiğini ve bizim için nedenli büyük bir şey yaptığını anlamak için öncelikle bizim durumumuzun, bütün insanlığın da durumunun ne kadar vahim olduğunu anlamak, kabul etmek gerekiyor. Ve şimdi artık müjde geliyor. Şimdi artık iyi haber geliyor. Bunu da Romalılar 3. bölüm 21. ayetinde okuyoruz. Şimdiye kadar Pavlus ne dedi? İster Yahudi olsun, ister olmasın. İster ahlaklı, ister ahlaksız. Hepimiz ne diyor? Herkesi günahın denetiminde olmakla suçladık. Bu kanıya vardık. Son nokta bu. Biz günahın içindeyiz. Hepimiz, hepimiz. Ama şimdi diye başlıyor 21. ayet. Ama şimdi yasadan bağımsız olarak Tanrı'nın insanı nasıl aklayacağı açıklandı. Yasa ve peygamberler buna tanıklık ediyor. Bu harika bir haber. İnsanın nasıl aklanacağı açıklandı. Tanrı insanı aklamak istiyor, kurtarmak istiyor. Ama bu nasıl olacak? Biz Rabbin yasasını yerine getireceğiz. Yok efendim, kendimizi kanıtlayacağız. Biz yapacağız, biz edeceğiz. Değil değil, asla kendi kendimizi aklayamayız. Asla kendi kendimizi kanıtlayamayız Tanrı'ya. Nasıl olacak? Diyor ki yasadan bağımsız olarak. Yani ben yapacağım diye değil, Rab yaptı diye. Ben yapacağım diye devam edersek burada sadece ego ve gurur vardır. Ben Rab'be kendimi kanıtlayacağım. Ben yasalarını yerine getireceğim. Bu şekilde asla olmaz. Yoksa Pavlus başka yerde diyor ki yoksa böbürlenirdik. Cennete bu şekilde giren bir insanı düşünebiliyor musunuz? Kendi yaptıklarıyla, kendi eforuyla, kendi gayretiyle cennete girdiğini düşünebiliyor musun? İşte oraya girdikten sonra papağan gibi gezer. Ben burayı hak ettim. Ben ne güzel bir insanım. Ben işte çok dürüst, çok doğru bir insanım. Öyle bir şey yoktur. Kimse Rabbin katında böyle aklanamayacaktı. Ve diyor ki yasadan bağımsız olarak, yani biz yasaya bağlı kalarak kendimizi kanıtlayarak buna sahip olamayız. Ama ne diyor? Tanrı'nın insanı nasıl aklayacağı açıklandı. Bu inanılmaz bir haber. İnsan Tanrı katında doğru olabilir, aklanabilir. Bu nasıl olabilir? Bize kalırsa zaten biz batırdık kendimizi ama nasıl olacak? Diyor ki yasa ve peygamberler aslında eski antlaşmadan bahsediyor, Tevrat, Zebur. Bunlar buna tanıklık ediyor. Yani baştan beri Tanrı bu kurtuluş planını işaretlemiştir, göstermiştir, yolunu hazırlamıştır. Nasıl oluyor? 22. ayete bakın. Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar.
İşte müjde, harika haber budur. Tanrı insanları aklamak istiyor, kurtarmak istiyor. Bunu nasıl yaptı? Mesih İsa aracılığıyla başardı. Nasıl sahip olabiliriz bu kurtuluşa? İsa Mesih'e olan imanlarıyla insan aklanabilir diyor. Evet, Mesih'e teslim olduğumuzda, Mesih'e iman ettiğimizde, Mesih'e yüzümüzü çevirdiğimizde, evet, ona tam anlamıyla yürekten güvendiğimizde aklanabiliriz. Peki ne yaptı ki İsa? Nasıl oldu bu? Anlatıyor. Diyor ki Rab, bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur. Öncelikle şunu söylemek istiyor. Burada ayrımcılık söz konusu olamayacaktır. Yok efendim, İsa Mesih sadece Yahudileri mi kurtaracak? Hayır. Sadece şu kavimi mi kurtarmak için geldi? Hayır. İsa Mesih bütün insanlık için yeryüzüne geldi. Bütün insanlara bir kurtuluş sunmak için yeryüzüne geldi. Çünkü aslında hepimiz aynı batan gemideyiz. Günah konusunda hiç ayrım yoktur. Irkımız, ulusumuz ya da hani kendimizce ahlakımız ne olursa olsun aynı yerdeyiz hepimiz. Ayrım söz konusu olamaz. İman eden insan ancak kurtulabilir. Yoksa kendini kanıtlayan insan diye bir şey yok aslında. Sonra şunu söylüyor, ekliyor 23. ayet. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Bu çok önemli bir kavram. Herkes günah işledi. Evet, bu dünyaya gelmiş geçmiş herkes İsa Mesih hariç günaha bulaşmıştır. Günah işlemiştir. Evet, Adem'den gelen bir günah borcu var zaten. Biz de üstüne çok şey koymuşuz, eklemişizdir. Ve ne diyor? Diyor ki herkes günah işliyor ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun. Yani Tanrı'nın bir yüceliği var. İnsanlık için biçtiği bir kaftan vardı. Tanrı Adem ve Havva'yı ilk yarattığı zaman günah yoktu yeryüzünde. Ölüm yoktu. Hiç ölmeyeceklerdi ama günah işledikten sonra Tanrı'nın o yüceliğinden koptular. O yüce konumundan aşağı düştüler. Çünkü insan Tanrı'ya benzer olmak üzere, Tanrı'nın çocukları olmak üzere yaratılmıştır. Ama şimdi ne durumdayız? Biz buralarda mıyız? Tanrı'nın çocukları olarak gerçekten kusursuz, kutsal bir şekilde yaşıyor muyuz? Hayır. Tanrı'nın yüceliği buralarda. Bizse buralarda geziyoruz. Hepimiz, hepimiz. Birinin diğerinden biraz daha iyi olması hiçbir şey değiştirmiyor. Rabbin yüceliğine erişmemiz mümkün değildir. Ve ne diyor? Bundan şunu anlıyoruz ki hepimiz günah işledik. Bunu kabul etmek lazım. Biz gururla, egoyla bu işe devam edersek ki ama ben yapacağım. Kendi kendimize güveniyoruz demek ve asla Rabbin katında aklanamayacağız. Rab ne diyor? İsa Mesih'e iman edersiniz ancak kurtulabilirsiniz. Ama yine soruyoruz. Peki İsa ne yaptı ki bu arada?
24. ayet diyor ki, insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak kurtulur. Kutsal kitabın belki dipnotlarına bakarsınız. Burada kurtuluş derken ne demek istiyor Pavlus? Kullandığı kelime bir tür fidye ile ödenen bir, verilen bir, sağlanan bir kurtuluş. Yani o dönemde biri köleyse ve belki birileri gelir, onun parasını öder. Yakın bir akrabası olabilir ya da onu seven biri. Ve parasını öderse o kişi özgür bırakabilir. O kişiyi tamamıyla böyle kurtuluşa erdirebilir. Ve böyle bir kurtuluştan bahsediyor. Ne demek istiyor Pavlus? Biz günaha esiriz. Biz iblisin kölesi olarak yaşadık bugüne kadar. Bunu kabul etmek zor biliyorum. Ama gerçekten biz günah işleyerek hep iblisin yeryüzündeki hegemonyasını pekiştirdik. Hepimiz bunun içerisindeyiz. Ve ne diyor? Biz bundan nasıl kurtulabiliriz? Kendimizi kanıtlayarak, savaşarak, işte dik başlılık yaparak değil. Kabul etmek lazım. Ben köleyim ama Rab geldi, fidyemi ödedi. Rab geldi, günahımın borcunu kendi ödedi. Nasıl yaptı? Ne diyor? İsa Mesih'e olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla bunu da karşılıksız yaptı. Rab benden bir şey istemiyor. Bir köle kurtulmak için cebinden para çıkartıp verebilir mi? Yok, ancak onu kurtarmak için gelen kişi bütün fiyatı öder, onu kurtarır. Ve kurtulan kişi ne diyebilir ancak? Teşekkür ederim. Ancak bunu kabul edebilir ve yürekten minnettarlığını dile getirebilir. Yoksa ona bir şey katamaz. Biz de Tanrı'ya bir şey veremeyiz. Bizi kurtarsın diye, bizi aklasın diye. Ama kendisi o fidyeyi ödedi. Ödemesi de çok önemli. Yoksa hani bizi öylesine bağışlaması mümkün değil. Tanrı kendi adaletini de yerine getirmek zorundadır. Ve Rab adaletini böyle sağladı. Fidyeyi ödetti. Ve diyor ki sonra 25. ayette Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi. Buradaki sözlere yine dikkat etmek gerekiyor. Yine burada dipnotlara bakarsanız özel bir söz kullanıyor. Şöyle çevrilmiştir. Günahları bağışlatan bir gazap yatıştırma söz konusu. Yani Tanrı bizi yargılamak aslında zorundadır. Biz günahkarız. O evrenin hakimi olarak günahlarımızın üstüne böyle bir çizgi çekerek gidemez. Bizi böylesine bağışlayamaz. Rab Adil bir yargıç olarak günahın bedelini ödetmesi gerekiyor. Ama biz ödeyemeyiz. Bizim ödememiz ne demek? Cehennemde ebediyen acı çekmemiz demektir. Günahımızın bedelini bu şekilde ancak karşılayabiliriz. Ama Rab ne yaptı? Kutsal, kusursuz olan oğlu İsa Mesih'i bizim yerimize çarmıha vererek o aslında orada günahlarımızı üstlendi. Bizim yerimize kurban oldu. İsa orada Tanrı'nın yargısını karşıladı. Ödenmesi gereken bedeli kanıyla ödedi. Onu demek istiyor. Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan, imanla benimsenen kurban olarak sundu. Kurban. Kurban ne demek? Kurban kestiğimiz zaman ne diyoruz? Bu benim günahımı karşılasın. Eskiden beri, ta zamanın başlangıcından beri kurbanlar veriliyordu. Ama bir yerden sonra Mesih geldiği zaman Rab dedi ki bu son kurban. Yahya ne dedi İsa için? Tanrı'nın, aslında insanlığın günahını bağışlatan Tanrı'nın kuzusu. Tanrı bir kuzu, bir kurban ortaya koydu. Bizim çünkü ortaya koyabileceğimiz bir kuzu, bir hayvan, bir keçi ne işe yarayabilir ki? O bir hayvan sadece. Bizim günahlarımızı ancak sembolik anlamda karşılar ama Tanrı insanlığın günahını karşılamak üzere gerçekten paha biçilmez, kutsal, ebedi niteliğinde olan kusursuz oğlunu ortaya koydu. Mükemmel bir kurban verdi. Ve İsa bu şekilde çarmıhta canını vererek kurban oldu. Tüm hepimizin karşılığında kanını akıttı. Ve ne diyor? Böylece Rab adaletini gösterdi. Neden? Hani adaleti de çok önemli. Rabbin adaletine sahip çıkması gerekiyor burada. Çünkü sabredip daha önce işlenmiş günahları cezasız bıraktı. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki çağda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı. Yani Mesih'ten önce daha nice insanlar vardı, Tanrı'nın akladığı insanlar. Mesela İbrahim, Rab imanı sayesinde onu akladı diyor. Yaratılış 15. bölüm 6. ayet. 4. bölümü zaten ona gireceğiz ama Rab onu akladıysa da neye göre onu akladı? Aklamak demek bir mahkemede kullanılan bir söz burada. Kimi aklarsın? Hani sırf akrabandır, dostundur diye bir insanı aklarsan sen işinden olursun. Sen de içeri girersin. Hani düşünebiliyor musunuz? Yani mahkemeye gittiniz. Aa işte dayı orada, baba orada. Aa, baba işte bilirsin beni ya. Beni seviyorsun biliyorum. Yani bir şeyler yaparsan beni salarsın buradan. Baba da olsa bunu yaparsa yaptığı şey çok yanlış olur. Bunu babamızdan bekleyemeyiz. Bunu aynı zamanda Tanrı'dan da bekleyemeyiz. Hani insanlar sanıyor ki Tanrı bağışlar böyle ya. Ne olacak böyle salar bizi. Hayır. Rab kendi adaletini çiğneyemez. Rab eski antlaşmada İbrahim olsun, Musa olsun, Davut olsun bu gibi birçok insanı aklamıştı.
Ama neye göre aklamıştı? Günahlarının bedeli ödendi mi? Henüz ödenmedi. Rab İsa Mesih bunun için de gönderdi. Geçmişte aklamış olduğu bu insanlara gerçekten bedellerini ödemek için bunu yaptı. Rab imanla benimsenen o bağışlamayı orada onayladı. Ama yeri geldiğinde o günahın bedeli de ödenmesi gerekiyor. Böylece Mesih çarmıhta canını feda ederek geçmişte kendisine iman eden insanların günahlarını da ödedi ve gelecekte olan bizlerin de günahlarımızın da karşılığını vermiş oldu. Yani İsa Mesih çarmıhta bütün insanlığın, geçmiş ve gelecek bütün işlenen günahların bedelini ödemiştir. Ve her kim ona iman ederse bu harika fırsattan, bu mükemmel armağandan, bu aftan yararlanabiliyor. Ama gerçekten buna imanla ancak başvurabiliyoruz. Dolayısıyla Pavlus şunu söylüyor. Rab adaletine savunmak için, adil kalmak için bunu yapması gerekiyor ve çarmıhta bunu yaptı. 27. ayet şöyle devam ediyor. Öyleyse nasıl övünebiliriz? Yani insanlar övünürler. Biz Yahudiyiz, biz Türk'üz, biz Kürdüz, biz daha doğruz, biz dürüst insanlarız. Hayır. Neyle övünebiliriz diyor? Hiçbir şeyle. Hiçbir şeyle. Hangi ilkeye dayanarak? Yasayı yerine getirme ilkesine mi? Hani eğer bizler ama biz Rabbin buyruklarını yerine getirdik diyorsak hadi bakalım. Rab'le oturup bir değerlendirelim mi? Yasalarını ne derecede yerine getirdin bakalım. Hepimiz sınıfta kalırız. Çünkü Kutsal Kitabın birçok yerinde gördüğümüz gibi günah sadece zina işlemek değil ya da işte cinayet yapmak değil. Günah içimizde bile bu düşünceleri barındırmaktır. Hiç bunu faaliyete dökmesek de içimizden bunu geçirmek bile, bunu düşünmek, bunu arzulamak bile günahtır. Yeri geldiğinde hatta iyilik yapmaktan kaçınmak, geri durmak da günahtır. Yani anlaşılan her tarafımız günahtır. Dolayısıyla hiçbirimiz ben Rabbin yasasını yerine getirdim diye övünemeyiz. Diyor ki övüneceksek ancak iman ilkesine dayanarak. Ancak tek övüncümüz bu. Rab İsa Mesih yerime öldü. Ben ona güveniyorum. Ben ona teslim oldum. Ben ona iman ediyorum. Çünkü insanın yasanın gereklerini yaparak değil, iman ederek aklandığı kanısındayız. Bu çok önemli. Pavlus diyor ki hiçbir insan asla kendi yaptıklarıyla, kendi gayretiyle, kendi sevaplarıyla aklanamayacaktır. Böyle bir yol yoktur. Rab diyor ki insan ancak İsa Mesih'e olan imanla, iman ederek aklandığı kanısındayız. Yoksa Tanrı yalnız Yahudilerin Tanrısı mı? Yahudiler böyle sanıyor. İşte bizim özel bir ilişkimiz var Tanrı'yla. O bizi özellikle sever. O bizi aklar, bir yolunu bulur. Pavlus diyor ki öteki ulusların Tanrısı da değil mi?
Elbette öteki ulusların da Tanrısıdır. Tanrı'nın gözünde ayrım söz konusu olamaz. Rab İsrail halkını niçin seçti? Bir numune olsunlar diye. Mesih'in yolunu hazırlamak için, bütün insanlığın durumunu analiz etmek, göstermek için aslında. Ve kutsal yasalarını onlara da teslim etmiştir ama günün sonunda onlar diğer uluslardan daha üstün değiller. Hepimiz aynı batan gemide olduğumuz gibi hepimizin kurtuluşu için tek bir yol var. Tek bir şans var. O da İsa Mesih'e iman etmek. Çünkü sünnetlileri imanları sayesinde sünnetsizleri de aynı imanla aklayacak olan Tanrı tektir. Yani kurtuluş yolu tektir. Başka yol yoktur. Biri kendi gayretiyle kurtulmuş. Yok öbürü imanıyla kurtulmuş. Öbürü işte Yahudi olduğu için kurtulmuş diye bir şey yok. Cennetin tek bir giriş kapısı var. O da İsa Mesih. Ve ona iman edersek, onun bizim için ödemiş olduğu o bedele gerçekten güvenirsek, Tanrı katında gerçekten Rab ben hiçbir şey yapamam, ben kendimi kurtaramam, bütün günahlarımı itiraf ediyorum, tövbe ediyorum, İsa Mesih'e sığınıyorum dediğimiz zaman ancak aklanabiliriz. Yoksa kendi gayretimizle kurtulmaya çalıştıkça bizler daha da daha da batacağız. Hani boğulan kimseyi gördünüz mü bilmiyorum. Boğulan kimse çırpınır çırpınır, birisi bir şey atarsa yanına daha da boğulur. Ancak dışarıdan gelen bir çubuk tutarsa onu kurtarabilirsin. Ama dersin ki hayır hayır ben kendimi kurtaracağım, ben yüzmeyi bilirim. Günün sonunda boğulacaktır. İnsanlar olarak da biz de böyleyiz. Hayır hayır biz yapacağız diyoruz. Halen direniyoruz. Halen yok ben yapabilirim diyoruz. Ama kendi gayretimizle devam edersek kesinlikle batacağız. Ama Rabbin Mesih aracılığıyla bize uzattığı gerçekten o kurtuluşa tutunursak, ona iman edersek, güvenirsek Rab söz veriyor. Kurtulacaksınız. Dolayısıyla ayrım söz konusu değildir. Toparlıyor Pavlus. Öyleyse biz iman aracılığıyla kutsal yasayı geçersiz mi kılıyoruz? Hayır. Tam tersine yasayı doğruluyoruz. Yani böyle demekle yasa boş mu demek istiyoruz? Pavlus diyor hayır hayır. Rabbin yasası, eski antlaşma zaten bunun yolunu hazırlamıştır. Ve hakikaten İsa Mesih ile tamamlanmıştır. Biz Tanrı'nın bütün bugüne kadar söylediklerini doğruluyoruz. Ve bu konuya zaten daha ileride geri döneceğiz. 6. ve 7. bölümde. Ama bu bölümde ne gördük? Evet, hepimiz Tanrı katında aynı durumdayız. Günahkarız. Bunu kabul edelim artık. Kendi gayretimizle asla kurtulamayacağız. Ama tüm hepimize sunulan bir kurtuluş şansı var. O da İsa Mesih. Ve ona iman edersek, çarmıhta bizim günahlarımıza karşılık kanıyla bir bedel ödediğine güvenirsek, bizler de günahlarımızdan aklanmış olup Rabbin katında gerçekten harika bir şekilde yeni bir yaşama sahip olacağız.